İşte geldin, işte gittin, Hakka yarar ne iş ettin? Bir kuş olup dalda öttün, son makamın kara toprak. Bir kuş olup dalda öttün, son makamın kara toprak. Hasta olup inleyince, doktor seni dinleyince, solmuş yüzün gülmeyince, son makamın kara toprak. Solmuş yüzün gülmeyince, son makamın kara toprak. Kalkacaktır gözden perde, göreceksin evin nerede. Ev kazılır kara yerde, son makamın kara toprak. Ev kazılır kara yerden, son makamın kara toprak. Elbiseni soyacaklar, teneşirde yuyacaklar, seni kabre koyacaklar, son makamın kara toprak. Seni kabre koyacaklar, son makamın kara toprak. Cesedi koyarlar sala, omuzlarda düşen yola, eşin dostun burada kala, son makamın kara toprak. Eşin dostun burada kala, son makamın kara toprak. Badem alim bileceksin, bir gül gibi solacaksın. Elbet sen de öleceksin, son makamın kara toprak. Bir gün sen de öleceksin, son makamın kara toprak.